Merhaba, ne haber, nasılsınız? Gerçekten uzun zamandır video atmadım. Yayın da açmıyorum. Shorts da paylaşmıyorum. Farkındayım ama neden bilmiyorum, bunların hiçbirini yapasım gelmiyordu. Ama bazı şeylerin bana engel olduğunu hissediyordum. Aslında biraz da bu his beni tembelliğe itiyor. Son bir aydır gerçekten üzerimdeki bütün çalışma arzusunu kaybetmiş gibiyim. Bu süreçte kendince teoriler üreten arkadaşlar var. İşte oyun yayını yaptığı için izlenmiyor falan diye. Hayır, alakası yok arkadaşlar. Tamamen ve tamamen benim tembelliğim yüzünden işler sarpa sarıyor. Ama bunu toparlayacağız. En azından toparlamam gerekiyor. Kısaca bir durum bilgilendirmesi yapmak istedim. Bu arada mikrofon karşısında konuşmayı bile unutmuşum. Böyle sürekli dilim sürçüp duruyor. Anlayışınızı bekliyorum. Şimdi bugünkü mesele arkadaşlar aslında aylardır devam eden, benim daha önce dile getirdiğim ama son günlerde iyice cıvıdığını fark ettiğim bir mesele. Yayıncı ödülleri meselesi arkadaşlar. Aslında sadece yayıncı ödülleri değil. Biliyorsunuz Türkiye'de bir gümrük yasası geçmişti bundan birkaç ay önceydi. Ve bu yasaya göre miktarını tam hatırlamıyorum. Bir miktarı geçen tutardaki ürünlerin ayrı ayrı vergilendirilmesine yönelik bir yasaydı. Bu yasa şunun önünü açtı arkadaşlar. Siz mesela YouTube'da yüz bin abone ulaştınız. Plaket alıyorsunuz değil mi? Mesela o plaket aslında sizin hakkınız. Emek harcıyorsunuz. E bunun için para da ödemiyorsunuz. Hani motive olacağınız bir hediye. Bu hediye Amerika'dan gönderiliyor ve Türkiye sınırlarına geldiği zaman yüce devletimiz diyor ki ha, bunu vergilendirmemiz lazım. Nasıl yapacağız? İşte bunun için gümrük müşaviriyle anlaşman lazım. İşin yaş falan derken arkadaşlar o plaketi almak için, hediye olan o plaketi almak için toplamda yirmi bin otuz bin lira masrafa girmeniz gerekiyor. Arkadaşlar çok kısa böleceğim. Ne olur videoyu beğenin, bir de yorum atın. Kanal öldü, etkileşimler öldü. Bana bir yardım edin, sevaptır. Devam edelim. Ya da gümüş plaket olarak düşünmeyin. Altın plaket aldınız. bir milyon on milyon abone oldunuz. Abi sınıra bir geliyor elli bin lira fatura. Ulan zaten yurt dışından bir şey alamıyoruz. Hani önünü tamamen kestiler. Zaten bir şey alamıyoruz. Ya hediyeye neden müdahale ediyorsun? Lan hediye, ödül, plaket. Diyeceksin ki bu olay niye yine patladı? Arkadaşlar birkaç hafta önce Jahrein bir açıklama yapmıştı. Twitch bazı yayıncılarına ödül veriyormuş arkadaşlar. beş milyon ve elli milyon saat izlenen yayıncılara veriyormuş sanırım. Buna da sanırım Bleed Purple heykeli deniyormuş. Ha işte bunlardan gönderiliyor Jahrein'e ve Jahrein bunları alamıyor. Sınırdan geri gönderiliyor. Şimdi de Pinti Panda bana yurt dışından heykel mi ne göndermiş Twitch. Sırf gümrüğe takıldı diye almıyorum bir aydır. Ben çoktan vazgeçtim diye bu açıklama yapmış. Anlayacağınız sadece YouTube plaketi değil mesela arkadaşlar. Elde ettiğiniz başarıdan dolayı kazandığınız herhangi bir ödülü devlet size vermiyor. Bazen anlamlandırmak çok zor geliyor bana. Gerçekten bunun altında nasıl bir sebep yatabilir? Yani bir insanın hakkıyla kazandığı bir ödülün, hani orada bu ödülün pek maddi karşılığı da yok. Yani ben YouTube plaketini satan alan görmedim. Belki vardır ama ben görmedim. Maddi karşılığı bile olmayan sadece ve sadece hediye olacak bir şeyin ülkeye neden alınmadığını, neden yirmi bin gibi otuz bin gibi gerçekten hani bazıları için büyük sayılabilecek paraların istendiğini ben anlayamıyorum. Neye dayanarak yapılıyor acaba bu? Mesela biri bana açıklama yapsın, desin ki işte böyle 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 bundan dolayı ve şundan dolayı böyle oluyor desin.
Hiçbir açıklaması yok. Yani devletin paraya ihtiyacı var. E siz de garibansınız. yirmi bin kazanmıyor olabilirsin ama bunu almak istiyorsan bu parayı ödemek zorundasın. Tek açıklama bu ve bu da mantık sınırları içerisinde değil arkadaşlar. Bakın yüz bin aboneye ulaşan herkes çok deli paralar kazanmıyor. Ben kendimden örnek vereceğim. Ben yedinci ayda falan yüz bin abone olmuştum. Ve benim o zamana kadar cebime bir kuruş para girmemişti. Bak YouTube kazançlarım bile açılmamıştı. Cebime bir kuruş para girmemişti. Ve hani ben bunun böyle büyük çevrelerde dile getirildiğini falan da görmedim. Bak sadece bir tane short paylaşmıştım bundan birkaç ay önce, ona bakacağım. Bu arada stüdyoyu falan değiştirmişler. O kadar uzun süredir bakmıyorum ki çubuklar falan değişmiş. Heh, iki ay önce yapmışım ve bu video YouTube'da iki yüz elli bin izlenmiş mesela. Az bir rakam da değil. Kimse mi acaba bunu dile getirmek istemiyor bilmiyorum ya. Hani biliyorum çoğunuz için bu bir dert değil ama bakın bu gerçekten ciddi bir sorun. Belki içerik üretecek arkadaşlar bu plaketi gördüğü zaman motive oluyorlar. Ve aslında bu karar o girişimcinin motivasyonunu da engelliyor. Şahsen ben de böyle değil. Ben plaketi bile nereye koydum unuttum. Bak sıfır şaka. Geldi ilk hafta herkese gösterdim, havama attım, bakın bakın bana ne geldi diye ve ondan sonra kapattım, bir daha hiç gözüm bile görmedi. Evin içinde kayboldu hatta, üç dört ay bulamadım ben onu. Ama bir motivasyon, belki başkaları için işe devam etme sebebi, hani devam edecek, vergi verecek, para kazanacak, vergisini verecek falan. Yok abi yok. İnsanları üretkenlikten soğutmak için ne gerekiyorlarsa yapıyorlar. Bugün aslında değinmek istediğim mesele de buydu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Muhtemelen bu videoyu on beş kişi falan izleyecek. Olsun, toparlarız yavaş yavaş. İnşallah. Sizden tek arzum, lütfen iki saniye durun, şu videoya bir beğeni bırakın. Bir de yorum atın. O zaman bu videodaki beğeni hedefimiz elli beğeni arkadaşlar. elli kişi bu videoyu... <laughs>